F R T T V'de her perşembe canlı olarak yayınlanan Gündem Analiz programının bu haftaki konuğu Fethiye Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Şaban Taşar'dı.
Yöntem oldu. Bunu diyorum inşallah kısa zamanda, yani bu toplum olarak bu yanlışlardan dönmemiz lazım.
Programda odalarına bağlı esnaflar ve ülke ekonomisi hakkında birçok konuda görüşlerini ifade eden Taşar, program sunucusu Necati Kambur'un da sorularını yanıtladı. Son zamanlarda akaryakıta ciddi zam geldiğini söyleyen Fethiye Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Şaban Taşar, dolmuş ücretleri üç lira yetmiş beş kuruştan dört lira yetmiş beş kuruşa, öğrenciye ise iki buçuk liradan iki lira doksan beş kuruşa yükseldi dedi. Başkan Taşar, taksi ücretlerinde de yaklaşık yüzde yirmi beşlik fiyat güncellemesi yapıldığını söyledi.
Hayat tabii ki herkese malum olduğu üzere e, bize de zor geçiyor. Şoför esnaflarına da çok zor geçiyor. İçinde bulunduğumuz mali durum maalesef tüm toplumu olumsuz etkilemiş durumda. Biz de bütün bu zorluklara rağmen e, hem işimizi hem hayatımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. Son zamanlarda birçok e, ürüne olduğu gibi akaryakıta da ciddi zamlar geldi. Akaryakıt da bizim taşıma esnafımızın e, sürekli kullandığı en başlıca giderleri arasında yer alıyor. Biz şimdi giderlerimizi hem bir sabit giderler, bunlar bir de e, geçici giderlerimiz, kullanmaya bağlı giderlerimiz olarak e, ikiye bölüyoruz. Sabit giderlerimiz tabii e, periyodik bakımları, aracın muayenesi, vizesi, sigortası gibi onları zaten çalışsa çalışmasa her şekilde yatırdığı sabit giderlerimiz var. Bir de kullanıma bağlı e, akaryakıt e, ve lastik eskimesi gibi, arabanın, aracın aşılması gibi belli giderler var. Bunlar da geçici giderlerimiz ama en başlıcaları akaryakıt oluyor. E, her gün yüzlerce kilometre yol yapıp ücretli ücretsiz taşıma yapmaktalar. Tabii bu sadece toplu taşımayla alakalı değil, biz de karayolu taşımacılığı ile ilgili tüm e, araçlar, tabii karayolu taşımacılığı yapan yolcu, yük, e, tüm ticari taşımacılık yapan araçlar bize, e, bizim odamıza bağlı üyelerimiz.
Nakliye işleri yapan
E, hepsi bu süreçte çok zorlandılar. Zaten malumunuz olduğu üzere e, bir koronavirüs salgınından dolayı e, bir pandemiden kısıtlamalar ve yasaklamalar e, döneminde de çok büyük sıkıntılardan e, geçtik.
çok büyük sıkıntılar çektiler.
Tekrar tam bu yasaklamaların sona ermesiyle birlikte hayat normale dönmeye başladı e, derken, onu da zaten toplumumuz tam olarak atamadı birdenbire üzerinden. E, bir o süreçte toplu taşımadan bir uzaklaşma olmuştu.
Psikolojik olarak yaklaşamadılar.
Evet, psikolojik mi? Evet, yaklaşamamışlardı. Tam bunları yavaş yavaş hayat normale dönmeye başlarken onlar da kendilerini alıştırıyor dediğimiz günlerde bir de böyle ekonomik e, sıkıntılar gündeme geldi.
Tabii ki e, kaçınılmaz olarak e, esnaflarımız da e, işlerini devam ettirebilmek adına e, ücretlerinde bir iyileştirme, zam talebinde bulundular. Esasen bununla da sınırlı değil. Bizim taleplerimiz, şoför esnafının talebi sadece taşımaya zam yapılması değil. E, akaryakıt eğer mümkünse devletten e, bu şekilde taleplerimiz de oldu. Nasıl karşılık bulmuyorum ama Ö T V indirimli yakıt alınması, e, böylece vatandaşa çok yansıtmadan, yani bu her gelen zammı doğrudan vatandaşa yansıtıp e, müşteriden çıkmasını da çok doğru bulmuyoruz.
Bunu şöyle diyebiliriz. Bir
Fondan mesela akaryakıta işte elli kuruş zam geliyordu. yirmi beş kuruşunu fondan karşılıyorlar.